Ve Rojin Kabaiş'in ölümünü konuşacağız. Gazeteci Emrullah Erdinç bizimle birlikte, çünkü çok tartışıldı. Yani bir seneye geçti, değil mi? Hala bir şey bulunamıyor. Aile biz garibanız diyor. Bizim çocuğumuz intihar etmedi, öldürüldü. Biz bir an önce kim bu cinayet olduğuna ikna olmuş vaziyetteler. Ama adli tıp raporları da bir birinci rapor çıktı, sonra bir ikinci rapor çıktı. Evet. Böyle insanların kafası da karıştı ama Emrullah, bir baktığımız zaman şimdi Rojin'in kaldığı öğrenci yurdu bu Bardakçı köyünde ve vücudunun bulunduğu yerden 24 kilometre uzaklıkta bulundu.
Molla Kasım köyünde bulundu. Kıyıya vurmuş bir halde.
Molla Kasım köyünde. Kıyıya vurmuş bir yerde bulundu. 27 Eylül'de ayrılıyor. 28 Eylül'de cep telefonu, keki ve suyu bulunuyor. 10 Ekim'de başörtüsü bulunuyor. 15 Ekim'de de cansız bedeni.
Kendisi.
Şimdi bu davada tam olarak ne oluyor? Neredeyiz?
Şimdi aslında davanın başlangıç noktasındayız. Elde ne var diyecek olursanız savcılığın yürüttüğü soruşturma kapsamında elde şu an için hiçbir şey yok. Belki de bu benim kendi düşüncem. Bu dosyaya ilk başta bir hayatını sonlandırdı tırnak içerisinde. Rojin'in kendi hayatını sonlandırmak için suya girdiği düşüncesiyle hareket edildiği için bu dosyada maalesef bir yıl boyunca bir adım ileri gidilemedi. Şimdi zaten dosyada bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Oysa Nizamettin Kabaiş babası bir yıldır adalet diye haykırıyor. Kızım kendisine hayatını sonlandırmadı. Onu birisi suda boğmuş olabilir diyerek bir feryat ediyor. Ve bunu destekleyen aslında çok fazla materyal var. Birincisi o materyalden bahsettiğimiz, hatırlarsınız ki Rojin tam yurttan çıkıp sahile yürümeye gideceği esnasında bir başka arkadaşını çağırıyor. Gel diyor, birlikte gidelim diyor.
Evet. Evet.
Şimdi eğer hayatını sonlandıracak bir kişi bu anlamda hayatın olağan akışına aykırı bir şekilde yanına birini almaz.
Tabii.
Mümkün olduğu kadarıyla insanlardan uzaklaşması gerekir. Keza yine bakıyorsunuz işte cep telefonu var, kek var, su var. Bir mutlaka geride kalanlarına bir şey bırakması gerekir. Son bir telefon açar ya da bir mektup bırakması gerekir ki bundan önceki hayatını sonlandıran biz vakalara baktığımızda hep böyledir yani.
Yani yanına kek ve su almaz herhalde, değil mi?
Bu yok. Aynen öyle. Kek ve su almazsın ve başörtüsü dediğimiz gibi çok uzakta bir yerde bulunuyor ve kendi naaşı da bulunduğunda aslında kıyafetleri üstündeydi. Şimdi bu da bizim için önemli. Hani hep böyle bazen işte sürüklenmeyle birlikte o sürüklenmeden vücuduna birçok şey olmuş olabilir diye belirtiliyor ama eğer ki o sürüklenmeden deforme olmuş olsa kıyafetlerinin de deforme olması gerekecektir.
De tabii.
Bakıyoruz onlar diyor. Yani dosya aslında Biz hep şüpheli bir dosya olarak değerlendirilmesi gerekirken ama dosya ilk baş itibariyle böyle değerlendirilmemiş. Ve geldiğimiz nokta işte adli tıptan gelen rapor. Şimdi adli tıptan gelen bir rapor var. İlk başta baktığımız zaman raporda yani hiçbir bulgu bulunamamıştır.
Ne diyor?
Yani suda olduğu için evet, yani suda kendisi işte boğulmuştur.
Boğulma.
Herhangi bir şekilde bir darp ve cebir izi söz konusu değildir diye bunu belirtiyor. Ama bu arada şunu da belirtelim, 19 gün suyun içinde kalmış bir bedenden ve bedeni de evet, beden neredeyse çürümeye yakın deforme olmuş bir haldeydi.
Suda kalın. Bir parmağının sanırım bir ucuyla ilgili bir deforma
Onun da altını çizelim ve oradan dönüyoruz. Şimdi ilk raporda herhangi bir DNA çıkmadı dendi ama ikinci rapor çıktı.
çıktı.
İkinci raporda ne diyor?
2.
İki erkek diyor DNA'sı vardır diyor. Bakın şimdi bu iki erkek DNA'sı için ilk başta şöyle bir şey söylendi. Bu bir bulaş olabilir. Bulaşı şöyle açıklayalım. Yani bir adli tıpta bir bulaşmış olabilir. Hani otopsi yaparken veya Rojin bulunduğunda taşıma esnasında bir bulaş olabilir diyorlar. Ama o bulaşa baktığımız zaman imkansız.
Bölge değil mi?
Çünkü bölge çok önemli. Şimdi eğer ki birini taşıdığınız esnada genelde işte kolunda olabilir, boyun bölgesinde olabilir, bacaklarında olabilir. Yani bu bölgelerde bir bulaş olabilir.
Yani şöyle izleyicilerimiz için orası kaçmasın istedim de yani deniyor ki Rojin'in bedeni bulunduktan sonra birçok insan müdahale etti. O oradan tuttu, bu buradan tuttu. Dolayısıyla bu iki erkeğe ait DNA'yı bulmak çok zor. Aradan da bu kadar vakit geçti ama sen diyorsun ki bulunduğu yer itibariyle bu DNA'nın imkansız.
İmkansız. Şimdi şunu söyleyeceğiz. Çünkü iki farklı erkek DNA'sı göstermiyor. Bir hani göğüs bölgesinde, bir de alt bölgede. Şimdi oralarda o erkek DNA'sının bulunması zordur. Yani o erkek DNA'sı ancak farklı bir niyet çerçevesinde o bölgelerde olabilir. O yüzden zaten bu dosya şu an şüpheli bir hale geldi. Ve biraz daha ben aslında açayım. Şimdi bir, zaten kamera görüntüleri var. Yani Rojin bulunduğu esnasında kimler taşıyor, kimler orada, bunların kimlerin olduğu zaten belli.
Belli.
Yani o ne diyoruz işte cansız bedeni Molla Kasım Köyü. Herkesin DNA'sına bakabilirsiniz. Eğer ki oradan birinin bir DNA'sıysa.
Değil mi?
Dönüyoruz. Şimdi eğer ki şimdi bakıldı zaten çıkmadı.
Bakılmadı mı onlara? Çıkmıyor.
Evet yani şimdi oradaki köydekilerden çıkmadı.
Köydekilerden çıkmıyor.
Şimdi dönüyorsunuz yani o taşıma esnasında kimsenin çıkmadı. Dönüyoruz şimdi en önemli yere geliyoruz. Adli tıpta bulaş olabilir mi? Yani adli tıpta da o esnada doğal olarak yani bir çalışma yaparken bir bulaş olmuş olabilir mi? Adli tıpta kendi DNA veri tabanında o iki erkeğin DNA'sını araştırdı. Çünkü oradaki personellerin bütün hepsinin DNA verisi kendilerinde mevcut.
Tabii hepsi kayıt altında. Tabii. Tabii.
O da çıkmadı.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Şimdi dosyada sır iki erkek DNA'sı var. Bunun acilen bulunması gerekiyor. Şimdi şöyle biraz geç kalınıyor.
Geç kalındı mı?
Yani bu dakikadan sonrasında savcılık ne kadar geç hareket ederse Bunu bulmak o kadar zorlaşacak. Çünkü şimdi bakın iki noktaya biz bakıyoruz. Bir Molla Kasım Köyü'ne bakıyoruz.
Evet.
Şimdi Molla Kasım Köyü'ndeki bütün herkesin taraması yapıldı mı? Yani taşıyan kişilerin evet tarandı. Bulundu mu? Hayır.
Hayır.
Dönüyoruz adli tıpa, orada veri taraması yapıldı mı? Tarandı. Orada da bulamadı.
Evet.
Geriye tek bir yer kalıyor.
Neresi?
Yurt. Yurtta hiç kimsenin DNA'sı alınmadı.
Gerçekten mi?
Hiç kimsenin DNA'sı alınmadı. Şimdi burada artık yurda fokuslanılması gerekiyor. Yani Rojin ölmeden öncesinde acaba yurttan herhangi birisinin bir teması oldu mu ya da iki kişinin teması oldu mu? Bunun net bir şekilde ortaya konması gerekiyor. Şimdi dosyada da gizlilik olduğu için bize tam anlamıyla doğal olarak dosyayı göremiyoruz. Ama ben bakabildiğim kadarıyla baktığım zaman da dosyada şüpheli isimler var. Yani şüpheler ortaya çıkıyor. Yani daha doğrusu yani bizim için demeyelim de hani bazı beyanlarda birbirini tutmayan durumlar var.
Aç ifadeler var.
Şimdi o zaman bu fokusun artık yurda dönmesi gerekiyor. Ki bu dosyanın acilen bakış açısı olarak işte suya girdi ve hayatını sonlandırdı. Hayır. Bu dosyanın bu bakış açısından kurtulması gerekiyor. Bu dosyayı tamamen yargıda, emniyette tamamen artık bir cinayet dosyası olarak bakması gerekiyor. Bu cinayet dosyası olarak bakılır ve sonrasında bütün böyle delillerle birlikte işte bu erkekler de bulunur, o DNA'lar da ortaya çıkar ve o zaman denilir ki evet Rojin hayatını sonlandırmıştır.
Bakacaklar mı?
Bunu demelerinin nedeni işte dediğimiz gibi Rojin'in öncesinde ölüme dair yapmış olduğu çok öncesinden bazı araştırmalar var. Google'da araştırmalar var. Ona binaen orada bir değerlendirme yapılıyor. Ama ondan sonrasındaki Rojin'in mesajlarına bakıldığında çok hayat dolu, evet çok hayat dolu mesajları görüyoruz.
Arkadaşını işte sahile çağırıyor zaten.
Şimdi demek ki belki o esnada öyle bir fikri olabilir ama sonrasında çok neşeli, hayat dolu bir kıza dönüşmüş durumda.
Evet.
O yüzden de bu dosyada çok şüpheli durumlar var. Yargının da emniyetin de acilen bu dosyayı cinayet dosyası olarak incelemesi gerekiyor.
Gerekiyor diyorsun, inceleyeceğine inanıyor musun?
İncelemek zorundalar.
Zorundalar.
Çünkü incelemek şunun için zorundalar. Bir yıldır adalet diye haykıran Nizamettin Kabaiş'e bu cevabı vermeleri gerekiyor. Öncelikli olarak ona bu cevabı vermeleri gerekiyor. Sonra kamuoyuna bu cevabı verirler.
Pekala Emrullah Erdinç, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Detayları da paylaştığın için seyircilerimizin de aklında biraz daha netleşmiştir umarız. Cinayet soruşturmasına da dönüşür umarız.
Dönmesi gerekiyor.